Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on bin aboneyle karşınızdayım. Gerçekten bu videoyu çekmeyi o kadar çok istiyordum ki ve bunun hayalini kuruyordum. Sonunda ulaştım buna. on bin aboneyiz. Artık on bin kişilik bir aileyiz ve çok mutluyum. Böyle enerjik bir şekilde açmak istedim. Her zamanki gibi açmak istedim. Sizlerle bugün on bin abone hakkında özel konuşmalar yapacağız. YouTube'a nasıl başladığımı konuşacağız ki bence bu en çok merak edilenlerden biri oluyor. Ve artık YouTube'dan para kazanıyorum. Nasıl kazanıyorum? Ne şekilde kazanıyorum? Bunların hepsini size burada aktaracağım. Umarım gerçekten yararlı olur ve sizlerin de merak ettiği şeylere cevaplandırdığım bir video olur. Öncelikle o kadar mutluyum ki şu an size anlatamam. Ben hiç bu noktalara gelebileceğini, bu kadar kısa sürede bu noktaya varacağını düşünmüyordum. Ki bu yönde çok mesaj alıyorum. Mesela herkes şunu söylüyor. Şu an beş ay oldu. beş ayda nasıl böyle oldu? Nasıl bu kadar aboneye ulaştın? Nasıl bu kadar izlemelere ulaştın? Kesinlikle bu konuda bir hile, bir hurda, hiçbir şey yok. Ve hile hurda varsa nasıl yapılıyor onu da bilmiyorum. Çünkü ben burada kendimi kendime kanıtlıyorum aslında. Yani bu benim için kendimi göstermeye, kendimi kendime kanıtlamak, yani bu budur benim için. Ondan dolayı hiçbir şekilde bir sahte bilmem neler, takipçiler de, izlemeler de, şudur budur. Bu insanı kendi kandırmasından başka hiçbir şey değil. Ben eğer bir noktaya varacaksam ve bir noktaya gideceksem her türlü aşamasını aslında kendim kazımalıyım tırnaklarımla. YouTube'a nasıl başladım? Ben bu noktaya gelebilmeyi para kazanmak için istemedim. Dediğim gibi kendime bir şeyler kanıtlamak için aslında bu noktaya geldim. Böyle hani bir anda bu noktaya geleceğimi asla hayal etmiyordum. Ama hep bir hayalim vardı gerçekten. Bu kadar kısa sürede geleceğini bilmiyordum sadece. Çok emek verdim. Çok fazla düşündüm. Ne yapabilirim? Herkesin yaptığı şeyi yapıyorum sonuçta ama ben nasıl sıyrılabilirimin peşindeydim aslında. Sıyrılmama gerek kalmadan sizler sayesinde bir şekilde bu noktaya geldim. Şimdi nasıl başladığımı size anlatayım. Aslında birazcık komik bir hikayesi var. Kimsenin bana inanmadığı, kimsenin bana destek olmadığı zamanlardan size bahsedeceğim. Ben YouTube'u o kadar uzun zamandır izliyorum ki çok iyi bir YouTube izleyicisiyim yıllardan beri. Ve o zamanlardan beri hep kendimi orada hayal ediyordum aslında. Hep bir noktada buraya geleceğimi biliyordum ve burada olacağımı biliyordum. Çok inandım. Sadece inanmakla olmuyor. Ben ailemi, Duhan'ı bu konuda ikna etmeye çalıştım. Böyle ufak ufak ay ne güzelmiş aslında falan diye böyle önce konusunu açtım. Yıllarca ama yani Duhan'ı ikna etmem mesela hiç kolay olmadı. Çünkü o böyle şeylere hep karşıydı. Hala böyle sorsan yürekten istemiyor ama hani bana inanıyor ve en sonunda artık benim ısrarlarıma gerçekten çaresiz kaldı. Yani <laughs> dayanamadı, öyle söyleyeyim. Bir de ben mantıklı gerekçeler sundum ve aslında Duhan'ı ikna etmenin yolunu da buldum. İzlediğim birkaç YouTuber vardı. Duhan'a onları izlettim. Dedim ki bak, Hani bu noktadalardı ve şu an buradalar. Hatta şu anda aynı seviyede izleniyoruz. O kadar söyleyeyim size. Duhan'ın bir noktada aslında benim ne yapmak istediğimi görmesini istedim. Çünkü evet ben YouTube çekmek istiyorum ama ne çekmek istiyorum? Duhan bunu tam olarak bilmiyor. Ve hep bana şunu söylüyordu. Rezil edeceksin beni, rezil olacağız falan. Şu an mesela onu utandırdığım için o şeyde çok mutlu hissediyorum. Ve kesinlikle de hiç kimseye rezil olmadık. Ve rezil olacağımızı düşündüğümüz insanlar bile gerçekten bizi çok fazla desteklediler. Çok fazla izleyenim oldu. Çevre baskısı bu konuda çok önemli. Eğer başlamak istiyorsanız çevre baskısını bir kere göz ardı edeceksiniz. İlk etapta çok şaşırıyorlar, böyle dalga geçecek gibi oluyorlar. Ama sonra en çok destekleyenler onlar oluyor. Bunu hiç unutmayın. Ailem de aynı şekilde. Annemle babam, ne yapmaya çalışıyorsun? Hani ne alaka? Ya bu ne yani? Bizi rezil mi edeceksin? Ay resmen bunu söylediler. Kulağınızı kapayacaksınız. Ben kulaklarımı tıkadım bu söylenenlere. Anneme, babama, kız kardeşim destek oldu bana bir tek. O istiyordu çünkü böyle bir şey yapmamı ve bana inanıyordu. Çünkü ben küçüklüğümden beri hep böyle medyatik şeylere çok ilgili olduğum için bunun altından kalkabileceğime inanıyordu. Bir de şöyle bir şey var bende. Eğer bir şeyi yapmak istiyorsam kimsenin dediğini önemsemem. Yapmak istediğimi yaparım, öyle bir takıntım var. Yani ben o an rezil bile olsam o işten başarılı çıkmaya çalışırım bir şekilde. Böyle oldu. Duhan bir noktada işte dediğim gibi bana inandı. Ya tamam dedi, dene. Ama bu bayağı yıl aldı ya. iki üç yılımı aldı benim Duhan'ı ikna etmek ama sürekli ben ısrarcı değildim. Zaman zaman söylüyordum. Ya ben de mi YouTube çeksem? Ya ben de mi bir şeyler yapsam? Ama o zaman gerçekten doğru zaman değilmiş aslında. Ben o zamanlar yapsam bu noktaya gelemezdim belki.
Ne çekeceğim belli değildi çünkü. O zamanlar saçma sapan bir şey için uğraşmış olurdum.
Evet. Evet, o zamanlar gerçekten ne çekeceğim belli değildi. Yani makyaj çekecektim, saç çekecektim sadece. Çeyiz hazırlıklarım bu kadar derinlemesine değildi. Daha yeni başlıyordum ve tıkanabilirdim bir yerde. Şimdi tıkanmıyorum Allah'a şükür. Hep bir şeyler buluyorum kendime ve elimden gelse her gün video çekerim ve her gün yayınlarım. Ama hani çok tıkanmamam gerektiğine inanıyorum. O yüzden haftada bir yayınlıyorum şu anda. Ama ilk başladığımda haftada iki falan da yayınladığım oluyordu. O zamanlar gerçekten iyi ki başlamamışım. Çünkü doğru zaman olmazdı benim için. Ben benim için doğru zamanın bu zaman olduğuna inandığım için Duhan'a daha ısrarcı olmaya başladım. Aileme daha ısrarcı olmaya başladım. Aileme zaten hani herhangi bir karşı görüş değil de ya böyle bir pek hoşlanmayacakları bir şeydi bu onların. Ama ben gerçekten kimseyi dinlemedim. Tabii ki de benim için önemli olan şuydu. Yani ben bir şey yapacağım ama ailemin rızası, nişanlımın rızası, bunlar benim için çok önemliydi. Çünkü ben bir şeyi yaparken eğer rızasız bir şey olursa biliyorum ki o bir yerde benim ayağımın takılmasına sebep olacak. Ve benim hevesim belki de istemeden de olsa, ben izin vermesem de bir yerde kırılacaktı. Ondan dolayı rıza almak çok önemli bu işte. Ya rızadan kastım zaten aslında ya rıza değil, bu izin vermelik bir şey değil de karşı tarafın Hoşuna gitmesini sağlamak.
Hoşuna gidip gitmemesi aynen.
Evet, hoşuna gitmesini sağlamak. Ya evet diye böyle hani gurur duyarcasına söylemesini sağlamak belki de. Ben ilk YouTube çekmek istediğimde, ilk buna yeltendiğimde evi çekmek istiyordum. Evle bir giriş yapmak istiyordum ve bence en doğrusunu da bu şekilde yaptığımı düşünüyorum. Çünkü aslında aşama aşama olmuş oldu. Ev okey, tamam. Evin içini bu şekilde diziyorum gibi. Böyle kademe kademe ilerlemiş oldum ve ilerliyorum da bence. Ee, evi çekmek istedim. Bir gün, bir hafta sonuydu, dışarı çıktık. Aklımda bir yandan video çekmek istemek var, bir yandan da ya yapmasam mı? Bu var. Ya şimdi herkesi ikna ettim, daha sonra ben geri vitese başladım. Sonra eve geldik. Ya çeksem mi çekmesem mi derken Duhan dedi ki madem bir şey istiyorsun çekeceksin. Ben önce bir yani yok yapamayacağım dedim, olmayacak.
Hayır konuşamadın çünkü.
Evet, bir deneyelim dedik. İlk bir video çektik, bir kayıt almaya başladık. Yapamayacağım dedim. Konuşamadım yani, bir kitlendim o anda. Sonra bir kez daha denedik. Daha sonra bir başladık. Ben otuz kırk dakika boyunca hiç susmadım. Ya böyle bir şey yok. Sanki ben o anı bekliyordum ve sanki yıllarca bu işi yapıyordum. Duhan şok oluyor zaten. Arkada gözleri ayrılmış bir şekilde çekiyordu beni. Hani ne ara böyle oldu gibisinden ve araya hiç es vermedik. Hiçbir şekilde dinlenmedik.
Hayır, aylarca bunun için hazırlanmış, video çekmeyi beklemiş gibiydi.
Evet. Evet. Çünkü ben ayna karşısında çok kendimle konuşurdum küçükken. <laughs> Bu şizofrenlikten falan bir şey görmüyordum ama ben orada bir skeç canlandırıyordum. Ondan dolayı çok alışkındım aslında. Ayna karşısı benim için aslında bu ayna karşısı gibi bir şey. Öyle söyleyeyim size. Daha sonra videoyu çektik. Ben videoyu ilk birkaç gün editlemedim. Düzenlemedim yani. Hani bir emin olamadım. Sonra editlemeye başladım. Editledikten sonra hazırdı video. Biraz video falan izledim. Nasıl yapılıyor falan diye. Video hazırdı. Ben videoyu yükledim ve yükledikten beş dakika sonra sildim. Yani gizli yüklememe rağmen sildim. Yok dedim, ben yapamayacağım yani. Hani olmayacak. Sonra Duhan bana ısrar etmeye başladı. Madem bir şey yaptın bak güzel oluyor. Yükle ben de göreyim dedi. Yükledim. Herkese açık yaptım.
Hayır bizim yüklerkenki mantığımız iyiydi. Yani sen videoyu ilk yüklediğindeki mantığımız. Kimseye söylemeden.
Evet.
Sadece kendiliğinden olması.
Ha bu arada evet. Kimseye söylemedik biz. Instagram'daki hiç kimse bilmiyordu. Yakın çevrem bilmiyor. Sadece işte bir iki arkadaşım, Duhan ve ailem biliyordu. Onun dışında hiç kimse bilmiyordu. Duhan'ın ailesi bile bilmiyordu. Biz dedik ki hani bir nabız yoklayalım, bir bakalım. Eğer bir noktaya giderse o zaman paylaşırız. Şimdilik hiç kimse bilmesin. Bir görelim bakalım. Aslında kimseye söylemeden ne noktaya gidebiliyorum onu bir görelim dedik. İlk videom böyle on izleme, yirmi izleme ama kaç gün geçiyor ondan sonra hani otuz beş izleme oluyor, otuz beş izleme oldu diye seviniyorum. Daha sonra bir gün iki yüz elli izlemeyle ben gece uyudum. Hatta Duhan'a dedim ki iki yüz elli izleme olmuş diye ekran resmi attım.
Sabah bir kalktım ki bin izleme olmuştu. Ve hani bir gecede nasıl böyle olur diye ben bir şok oldum orada. Ve sonra kendime inanmaya başladım o noktada. Duhan da artık bir hırslanmaya başladı, öyle söyleyeyim. Ve devamı geldi. Dedim ki ya ben başka videolarda çekeceğim. Videolar çekmeye başladım. Bu sırada yüklüyorum. Diğerleri izleniyor. Ev turu çok izlenmeye başladı. Ev turu bir ara bayağı açık ara önde gitmeye başladı. Ve beklemediğim kadar izlendi. Bir video atıyorum, iki video atıyorum, üç, dört derken ev turu gerçekten açık ara çok fazla öndeydi. Sonra artık inanmaya başladım. Evet yapmalıyım dedim. Daha fazlası olacak. İnanıyorum kendime ve bu sırada asla benim para kazanma gibi bir kaygım yoktu. Kesinlikle demek istediğim şu, kendimi kendime kanıtlamaktı buradaki amacım. Ve kendimi orada görmekti kesinlikle. O izlemeler arttıkça, o aboneler arttıkça.
Ve bölüyorum bak, şey olayı var. Ya Instagram'da paylaşmanın hiçbir önemi olmaması.
Evet. Yani Instagram, şunu düşündük aslında. Duhan da aynısını söyledi. Instagram'da o zaman beş yüz takipçim vardı. Ve açık değildi Instagram'ım. Instagram'daki beş yüz kişi sana ne kadar izleme getirebilir dedi. Hani bırak insanlar bilmeden, evet insanlar bilmeden nereye gittiğini gör.
Bir katkısı yok yani.
Hani o şekilde bir gör dedi. Gerçekten de öyle oldu. Bu şekilde ilerledim. Video yüklemeyi öğrenmek, işte o evreler falan, sürekli video izledim bu arada. İnsanlar nasıl yapıyor hepsini izledim. Ve ben bir buçuk ayda bin abone ve dört bin saat izlenme sınırını aşmış oldum böylece. Gerçekten bir rekor gibi bir şeydi. Kendime bir rekor kırmış gibi oldum. Hiç beklemiyordum. Duhan falan çok şaşırdı. Abonem bini aşıp izleme sürem de dört bin saati aştı. Hatta Duhan'ın YouTuber bir arkadaşı vardı. Bayağı da bir takipçisi var. üç yüz bin takipçisi var sanırım şu anda. Onunla görüştük ve o çok şaşırdı. Gerçekten hani bin abone en zoru diye söyledi. Hani bin aboneye ulaşmak gerçekten bu kadar kısa sürede çok zor olduğunu, dört bin saatin hani bir şekilde olabileceğini, video attıkça çoğalabileceğini söylemişti. Zaten bu sürelere geldiğinizde YouTube sizi yönlendiriyor ve birkaç adım var. Gerçekten zor adımlar bunlar. Biz bayağı uğraşmıştık. Ben böyle çetrefilli şeyleri de hiç sevmem ama AdSense ve YouTube o noktada birazcık sizi uğraştırıyor. Böyle pin olayları var. Neyse onları da anlatacağım. Ben orayı açtıktan sonra işte AdSense hesabı açtım. AdSense'de böyle bir kere açabiliyorsunuz falan, bayağı çetrefilli olaylar var. O yüzden böyle çok dikkatli izlemeniz gerekiyor adımları. Hesap bilgilerinizi giriyorsunuz, işte adres bilgilerinizi giriyorsunuz ve daha sonra AdSense size bir pin gönderiyor. O pin kimseye ulaşmıyormuş gerçekten. Ulaşan insanlar var tabii ki de ama çok zormuş yani. Hani P T T ile yolluyorlar zaten. Çok zor ulaşıyormuş. AdSense pininizi üç kez isteme hakkınız var. üçten sonra daha da isteyebiliyorsunuz gerçi. Evet. Ya dört ay boyunca bu AdSense pininizi girme hakkınız var. Öyle söyleyeyim. dört ayı aştıktan sonra artık Bitiyor hakkınız. O yüzden de üç kez istedikten sonra pininizi manuel olarak isteme hakkınız var. Ben üç ay boyunca bununla uğraştım. üç ay boyunca, üç ay mıydı? yirmi bir gün arayla yeni pin isteyebiliyorsunuz işte. Ben yirmi bir gün arayla üç pin istedikten sonra dördüncü pini de istedikten sonra artık manuel yapabilmek için adımlara geçmek istedim ve YouTube'dan videolar izledim. Bu süre zarfında işte bu Amerika vergilendirmesi falan vardı. Onları yaptım. Daha sonra onaylandı AdSense hesabım ve AdSense hesabımda şöyle oluyor. iki yüz lira kotası var. AdSense'de iki yüz liranız biriktikten sonra alabiliyorsunuz paranızı. Aydan aya ödemeleriniz yapılıyor. Ben de bir miktar paramı çekmiş oldum. Böyle oldu. Biraz çetrefilli ve uzun bir süreç. Aslında bu süre zarfında da paranız birikiyor. Merak etmeyin. Hiçbir şekilde panik olmayın. YouTube'da böylece para kazanmaya ve ilk paramı da çekmeye başlamış oldum. Ee, şu an ikinci ayda param yattı. İkinci kez paramı aldım. Çok büyük paralar yatmıyor. Öyle çok büyük beklentilere girmeyin. İlk etapta çok düşük yatıyor. İzlemeleriniz arttıkça bu oran artacaktır. Ticari amaçla ya da para kazanma amacıyla yapmadığınız zaman aslında her şey daha da güzel ilerliyor. Öyle söyleyeyim size. Eğer bir beklentinin içerisine girerseniz bu sefer yıpranabilirsiniz bu süreçte. O yüzden bence beklentiye girmeden sadece aslında amacınız insanlara bir şey iletmek olarak ilerlerseniz çok daha iyi olur. Ben öyle yaptım. Her çeyiz çekmemde, her video çekmemde çok mutlu oluyordum ve bu işi mutlu yapabilmek aslında çok önemli. Her çektiğim videoda ben aslında sizinle sohbet ediyor gibiyim ve bu samimiyeti de size iletebiliyorsam ne mutlu bana. Ben YouTube'a telefonla başladım. Gerçekten telefondan çekerek başladım ve şu anda hala öyle ilerliyorum. Günün birinde eğer çok ilerlersem, ki bunu gerçekten kamera alabilmek için çok istiyorum. Ben kendim bir yerlere gelerek kamera almak istiyorum. Şu anda alabilirim aslında istesem ama YouTube'da böyle kademe kademe ilerlemek istediğim için her şeyin yavaş yavaş olmasını istiyorum. Doğru noktaya geldiğim zaman bir kamera edinip, bir mikrofon edinip çok daha iyi şeyler çekmek istiyorum sizlere. Ya mesela şu anda ben çalışıyorum hali hazırda bir özel sektörde, bir şirkette çalışıyorum ve özel sektörde aslında çalıştığınız zaman bir şeylere vakit bulabilmeniz çok zor oluyor. Sizi çok iyi anlıyorum. Ben de çok zor vakit buluyorum ama elime geçen her fırsatta gerçekten ben izin günlerimde ya da işten çıktığım saatlerde video karşısına geçiyordum. Gerçekten video çekiyordum ya hani ve burada deşarj oluyorum. Sanki böyle bir psikoloğun karşısına oturmuşum da seans yapıyormuşum gibi hissediyorum. İş yerindeki stresimi, iş yerindeki yorgunluğumu inanın bunu yaparak atıyorum. Benim için bir hobi oldu. Hobi olması zaten beni bu kadar mutlu ediyor. Ve ben Bu şekilde sizlerle beraber büyüdüm. Bu benim için çok önemli. Bunu tek başıma yapmadım ben. Gerçekten sizlerin destekleri sayesinde yaptım. Her bir aboneliğin, her bir beğeniniz, mesajınız, yorumunuz hepsi beni çok motive etti. Ve YouTube'da ilerlemeye başlayınca artık Instagram'da da kendimi bir noktaya taşımam gerektiğine inandım. Ve Instagram hesabımı da açtım. Sizlerden orada da destek bekliyorum. Burada verdiğiniz destekleri Instagram'da da vermenizi bekliyorum. Çünkü Instagram'da artık sizler için güzel linkler paylaşmak istiyorum. Çok fazla şey var paylaşacağım ama sizlerin desteği çok önemli. YouTube'da, Instagram'da ve sosyal mecralarda hiç kimse tek başına ilerleyemez. Sizlerle beraber gürleyebiliriz. Sizlerin destekleri benim için çok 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 önemli. Daha fazlasını sizlerden bekliyorum ve sizlerin desteğiyle büyüyorum. Her bir yorumunuzdan sonra, her bir aboneliğinizden sonra inanın gecenin bir yarısı bile olsa video çekmek istiyorum. Ve bir an önce hani boşluk bulayım da video çekeyim diye böyle bir hevesleniyorum. O yüzden gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar. Yani ne kadar teşekkür etsem az olacak galiba. Ailem ve sevdiklerim gerçekten bana çok güzel destek verdiler. Çok güzel video önerilerinde bulundular. Duhan benim menajerim gibi. O kadar söyleyeyim size. En büyük desteği ondan alıyorum. Sürekli bana güzel video önerileriyle geliyor. Sürekli videolarıma katma değer sağlamam için önerilerde bulunuyor. Bu benim için çok çok önemli. Çünkü yanınızda birilerinin desteğini alırsanız eğer, tabii ki sizlerin desteği de önemli ama sürekli gördüğünüz insandan destek alırsanız daha sağlam ilerliyorsunuz. Daha emin adımlar atıyorsunuz. Böyle yani. Duhan şu an için videolara dahil olarak destek vermiyor ama arka planda gerçekten bana çok büyük desteği var. Kameranın konumlandırılması, ışık, her şey çok fazla destekçi. Buradan ona çok fazla teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Duhan şimdilik kameranın karşısında biraz gerildiği için, böyle çok fazla rahatça cümle kuramadığı için. Çünkü hani böyle bir çekinme oluyor ister istemez. Hatta bana çok şaşırıyor bu noktada yani. Sen nasıl yapıyorsun diyor. Nasıl rahat konuşuyorsun? Çevremdekiler de söylüyor. Sanki hani hiçbir şey yok, karşında biri var gibi konuşuyorsun. Ama hani Duhan birazcık şu an çekindiği için kendi...
Hayır, kameranın karşısında çok kaba çıkıyorum diyor.
Evet. Şu an kamera karşısında biraz kaba çıktığına inanıyor.
Ters ters konuşuyor diyor.
Ters çıktığına inanıyor. Ondan dolayı biraz alışması gerekiyor bence. Alıştıktan sonra çok güzel videolar çekeceğiz Duhan'la. Ben inanıyorum. <laughs> Siz de inanın ve siz de destek verin ki Duhan da videoların içine daha çok dahil olmak istesin. Ya eskiden hiç dahil olmuyor. Tabii son zamanlarda artık nikahta dahil olmak zorunda kaldı.
Ondan mecburdu yani.
Çünkü tek başıma nikahlanmadığıma göre. Umarım çok daha güzel günlerde ve her zaman yanımda olursunuz. Yetişebildikçe ve gerçekten yetişmeye çalışıyorum. Tüm yorumlarınıza cevap veriyorum. İyi, kötü, kaba ya da naif olan tüm yorumlarınıza elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ve her yoruma da kulak veriyorum. O yüzden yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok çok önemli. Bu arada Evet, izlemelerim aboneliklerimden çok çok fazla. Lütfen sizden bunun desteğini bekliyorum. Aboneliklerimin artması gerekiyor. Bu kadar izlemeye bu abone sayısı evet fazla ama daha fazlası olabilir. O yüzden gerçekten abone olmanızı istiyorum. Instagram'dan da bana destek vererek dediğim gibi Instagram'da da büyümemi sağlayabilirsiniz. Desteklerinizi esirgemediğiniz için, bu zamana kadar yanımda olduğunuz için, bana güzel mesajlarınız, güzel beğenileriniz, güzel yorumlarınız için size çok çok teşekkür ediyorum tekrardan. YouTube'a girmek istiyorsanız gerçekten hedefinizden hiçbir zaman şaşmayın. Eğer içinizde şu kadarcık bile istek varsa peşinden gidin. Araştırın, izleyin, çevrenizdekileri bir şekilde ikna etmeye çalışın ve siz de eğer istiyorsanız kamera karşısına geçin ve kendinizi ifade edin. Gerisi kolay zaten. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ben inşallah bir gün elli bin olduğumda, yüz bin olduğumda, şimdiki hedefim yüz bin, elli bin bile değil. yüz bin oluruz umarım sizlerle beraber. Tüm aşamalarımı sizlere elimden geldiğince çekmeye devam edeceğim. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Sizleri seviyorum. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz ki bence on binden sonra artık daha fazla abone olmalısınız. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.